Nefsin yedi sıfatı hakkında ve bu sıfatlarından, sıfatlardan birinden diğerine tekamül hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz sultanım?
Yedi sıfatı vardır nefsin. Nefs-i emmare, nefs-i levvame, nefs-i mülhime, nefs-i mutmainne, nefs-i radiye, nefs-i merdiye, nefs-i safiye olarak yedi kısımdır. Yani nefs-i emmare sahibi bir adam, her türlü kötülüğü icra etmiş bir adam tarikata girdi. Her türlü fenalığı yapıyor. Tarikata girdiği vakitte bu nefs-i emmare sahibidir. Bunun ilaçları vardır bu hastalığın. Kalp rahatsızdır. Fî kulûbihim maradun fezâdehumullahu marada. Kalp rahatsızdır. Bunun ilacı tevhiddir. Yalnız bu bahis geniş bir bahistir. Böyle yani vaktimiz çok dar olmuştur. Yalnız komprime olarak söyleyeceğim ben. Yani tevhid, tevhid verir. Tevhid verdikten sonra nefsin sıfatı döndü mü salik bir rüya görür. Yahut şeyh o mürid hakkında rüya görür. Yahut manevi bir ilham ile o vartayı atlatır yani nefsin sıfatını emmaretten levvameliye. Ve gene tevhid verir devrişe. Fakat ilave vardır. Tevhidden sonra ismi celal, ismi zat verir. Yani la ilahe illallah, Allahu isimlerini verir. Yani aynı minval üzere ya ilham olunur ya rüya görülür. Rüya ile gene sınıfı böyle değiştirilir. Ha, şimdi kısaltıyoruz sözü. Kul ile hak arasında yetmiş bin perde vardır. Bu işte yedi meratiple, yedi mertebeyle yapılan zikrullah ile o yetmiş bin perde yırtılır. Mürit, mürit hakka vuslat eder. Eğer şey işte kamil mükemmel ise yetmiş bin perdeyi bu şekilde esma ile çak ettirir, yırttırır yani vuslata erdirir. Yani burada da şimdi müridin de vazifeleri vardır. Tamamen efendisine maddi manevi ne emrettiyse hepsini yerine getirmekle mükelleftir. Böyle yaparsa bu işe bu şey olabilir. Mürid ile şeyh arasındaki durum karı koca arasındaki durum gibidir ama manevi bizimki. Yani karı koca arasındaki bulunan temaslar malum olan yerden olduğu gibi şeyh ile mürid arasındaki temaslar şeyhin dili erkek mesabesinde, müridin kulağı kadın mesabesindedir. Oradan sohbet ile onu irşad eder ve kalpte çocuk meydana gelir. Karı koca arasında rahimde çocuk gelir. Şeyhle şey arasında kalpte çocuk meydana gelir. İnşallah bu bahsi başka bir bahiste uzun uzadıya konuşalım.